Selamlar. Videomuzun başına değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün yedi Kasım iki bin yirmi dört Perşembe, görüldüğü üzere Borsa İstanbul'da seans sona erdi. BIST yüz endeksi sekiz bin dokuz yüz kırk altı puandan günü kapattı. Saat on yediye kadar neredeyse negatifti, ardından gelen sert alımlarla pozitife döndürdüler endeksi ve günü de yüzde sıfır nokta doksan beşlik artışla sekiz bin dokuz yüz kırk altı puandan kapattı. Videomuzun esas konusu ise M S C I endeksindeki değişiklikler. M S C I endeksi nedir? Kısaca hemen bundan bahsedelim. Ardından değişikliklere, M S C I endeksine alınan ve çıkarılan hisselere, şirketlere birlikte göz atalım. Morgan Stanley Capital International, e, yani Morgan Stanley'nin kendisinin oluşturduğu endeksler bu M S C I endeksi. Nasıl amiyane tabirle özetle şu şekilde açıklayalım. Bizim borsada bilindiği üzere altı yüze yakın hisse işlem görmekte. Ancak BIST yüzde yüz şirket var. BIST ellide elli şirket var. BIST otuzda otuz şirket var. Yahut Borsa İstanbul yönetimi farklı endeksler oluşturuyor. BIST beş yüz gibi, geri alım endeksi gibi, halka arz endeksi gibi ve benzeri. M S C I endeksi de global çapta borsaları, hisseleri inceliyor ve diyor ki, e, şu şirket işte small cap'te yer alsın, şu şirket mid cap'te yer alsın. Yani, e, bazılarını küçük ölçekli endeksine alıyor, bazılarını orta ölçekli endeksine alıyor ve yatırımcılarına diyor ki böyle bir sepetim var, böyle bir endeksim var. Sizden, e, gelen paraları, sizin yaptığınız yatırımları buralarda, bu endekslerde değerlendiriyorum. Bu endekslerin içerisinde de şu, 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 şu şirketler var, şu, şu, şu hisseler var. Nasıl bizim Borsa İstanbul diyor ki BIST otuzda şu şirketler var, şu hisseler var. BIST ellide şu şirketler var, şu hisseler var. M S C I endeksi de kendince, e, küçük, büyük, orta endeksler oluşturuyor global çapta ve buraya çeşitli şirketleri, hisseleri dönem dönem alıyor. Dönem dönem, dönem bazılarını çıkarıyor, bazılarını ekliyor. Bu endeksleri kendince, kendi kıstasları doğrultusunda güncelliyor ve, e, buna yönelik olarak da kendi yatırımcılarının, e, yatırdığı paraları, fonları bu şirketlere, bu hisselere yönlendiriyor. Özetle, amiyane tabirle bu şekilde. Peki bu M S C I endeksinde bugün itibariyle yapılan değişiklikler nedir? Ona birlikte göz atalım. E, görüldüğü üzere Arçelik'in alındığını görüyoruz, e, Midcap'e. E, Astor Enerji hissesi Astor'un alındığını görüyoruz. E, Tofaş Türk Otomobil Fabrikası'nın alındığını görüyoruz. TOASO hissenin. Yine Türk Traktör'ün alındığını görüyoruz. T T R A K hissesinin. E, çıkarılanlar arasında biraz önce de videosunu çektik. Agrotech Yüksek Teknoloji hissesi Agrot var. Alfa Solar Enerji hissesi Alfas var. E, Bosch Fren Sistemleri hissesi var görüldüğü üzere. E, Bfren. Çan iki Termik hissesi Çante var. Eczacıbaşı Yatırım Holding hissesi var. E, E Z Y T.
E, Kaleseramik, Çanakkale Kalebodur hissesi var. Kardemir Karabük Demir hissesi var. Kordsa Global Endüstriyel hissesi var. Kuştur Kuşadası hissesi var. Oyak Yatırım Menkul Değerler hissesi, Sarkuysan Elektro, Elektrolitik hissesi var. S D T Uzay ve Savunma hissesi S D T T R var. Bunlar e, çıkarılan hisseler şeklinde açıklandı M S C I tarafından. E, yine büyük klasik endeksten çıkarılan ise Tofaş Türk Otomobil Fabrikası hissesi TOASO oldu. Bu e, büyük endeksten, klasik endeksten çıkarılan hisse oldu. Şunlar ise orta ölçekli endeksten çıkarılan hisselerdi. E, bunlar orta ölçekli endekse alınan hisseler Arçelik, Astor, Tofaş ve Türk Traktör T T R A K hissesi şeklinde özetleyebiliriz. Değişim bu şekilde. E, ne katar ya da ne çıkarır? Normalde biraz önce belirttiğimiz üzere yabancı yatırımcının bu endekse alınan hisselerdeki ilgisinin artması beklenir. Ancak her zaman olumlu şekilde etkiliyor mu hisseleri? Açıkçası her zaman da olumlu şekilde de etkilemeye de biliyor. Daha aşağıdan almış olan yatırımcı bazen bu M S C I endeksine alındığından sonra hisselerde satışa da geçebiliyor. Yani iki iki daha dörtlük bir süreç olmuyor. M S C I endeksine alınan hisseler illa yükselir yahut bu endeksten çıkarılan hisseler illa düşer şeklinde bir doğru orantıda maalesef bulunmuyor. Ancak genel anlamda bu endekse alınan hisselerde yabancı yatırımcının ilgisinin artmasının bekleneceğini söyleyebiliriz. Borsada işlem yaparken mutlaka paranızı minimum üçe, dörde, beşe bölmeye özen gösterin. Bu arada M S C I'nin resmi internet sitesi de burası, M S C I nokta com. İncelemek isterseniz göz atabilirsiniz. Genel olarak M S C I endeksi hakkında bilgi edinebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.